Bana emzik çok soruluyor. Ben de emzik seven bir doktorum. Diyorum ki çocuklar rahatlıkla emzik kullanabilirler. Özellikle uyku dönemlerinde kullanırlarsa da faydasını da görebilirler. Bu emzikler nasıl olmalı diye çok sorulur. Bu emzikler damaklı emzikler olabilir. Bu emzikler damaksız düz emzikler olabilir. Bu emzikler kauçuk olabilir. Bu emzikler lateks olabilir. Bu emzikler suti dediğimiz peşine bir oyuncağın takıldığı emzikler de olabilir. Yine burada olmayan değişik emzik şekilleri de olabilir. Emzik için bilmeniz gereken birkaç şey var. 1. Güvenliğini iyi kontrol edin. 2. Steril etmeyi unutmayın. 3. Ayı geldiğinde değiştirmeyi unutmayın. Çünkü farklı boyutlarda aynı emzik birbirlerinden farklı boyutlarda ve en iyi emzik çocuğun aldığı, kabul ettiği, tuttuğu emziktir. Bazen çocuk sadece bakkal emziği sever. Bu gerçeği de unutmayın.